Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Samsung S üç Gear Frontier saatimizin versiyon sürümünü nasıl düşüreceğimizi göstereceğim. İlk önce saatimizdeki versiyona bakalım. Yazılım. Evet, biz Tizen sürümünü düşüreceğiz. E, dört sıfır sıfır dört sürümünün, e, şarjı çok daha kısa tuttuğunu, yani pilin çok daha erken bittiğine dair, e, veriler elde ettik. E, bunun için, e, saatimizin sürümünü bir önceki sürüme düşüreceğiz. Bunun için ilk yapmamız gereken şey, ilk önce saatimizi kapatıyoruz. Saatimizi kapattıktan sonra yazılım atmak için bilgisayardan saatimizi download modu almamız lazım, Samsung telefonlardaki gibi. Ama biz, e, şimdi wireless download modu alacağız. Yani wireless üzerinden, e, bilgisayardan saate yazılım atmak için. Şimdi power butonuna saatimizin ekranında rebooting yazısı gelinceye kadar basılı tutuyoruz. Rebooting yazısını gördükten sonra üç kez power butonuna basıyoruz. Buradan download wireless moda geldiğimiz zaman power butonuna kısa süreli basılı tutuyoruz ve saatimiz download moda girdi. Bu ekranda power butonuna çok kısa basılı tutuyoruz ve A P modda saatimizin modeli geldi. Bundan sonraki işlemlere bilgisayardan devam edeceğiz. Şimdi bilgisayarımızdayız. Bilgisayarımızdan yapacak olduğumuz ilk işlem telefonumuza bağlanmak. Bakın burada, e, saatimizin R M R yedi yüz altmış diye numarası çıktı. Otomatik bağlandı işaretleyelim ki kopmasın. Aynı zamanda saatimizin ekranını kontrol edelim. Saatimizin ekranında Please run Odin, yani Odin'i çalıştırın diyor. Şimdi indirdiğim dosyaları klasöre çıkartıyorum. Klasöre çıkardıktan sonra buradaki Odin programını yönetici olarak çalıştırıyorum. Evet, bakın yüz doksan iki yüz altmış sekiz kırk dokuz nokta bir burada saatimize bağlandı. Saatimizin ekranında da Connected to I P adresini gösteriyor. Şimdi sırayla, bu kısım çok önemli. Şöyle göstereyim. İlk önce B L dosyasını B L dosyasını ilk önce seçiyoruz. Bakın B L, B L dosyası okuyor. A P dosyasında A P dosyasını seçiyoruz. C S C dosyasında C S C dosyasını seçiyoruz. Bu kısımdan sonra P I T dosyası önemli. Buradan P I T dosyasında klasörümüzün içinden seçiyoruz. Şimdi Start diyerek yazma işlemini başlatıyoruz. Evet, işlemimiz bitmek üzere. İşlem bittikten sonra saatimizin kurulum adımlarını geçip yazılım versiyonunu, Tizen versiyonunu tekrar kontrol edeceğiz. Evet, işlemimiz bitti. Saatimiz yeniden başlıyor. Bundan sonra saat ekranından devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kurulum işlemi başarıyla bitti. Saatimizin kurulumunu da tamamladık. Şimdi versiyonumuza bakalım. üç sıfır sıfır biri atmıştım. Cihaz bilgileri şuradan, yazılım bilgileri. Evet, Tizen sürümü üç sıfır sıfır bir olmuş, başarıyla gerçekleşti. Bundan sonra saatimizin pil performansı yeni versiyona göre çok daha iyi olacak. İzlediğiniz için teşekkürler.